Şeytan müminleri Allah'ın yolundan saptıramayacağını bilir. Yine de onlara vesvese vererek bir an için bile olsa kafalarını karıştırmaya, onları gaflete düşürmeye çalışır. Müminlerin daha fazla ecir almalarını, Allah katında daha yüksek dereceler kazanmalarını engellemeye çalışır. Örneğin hayır yapacak bir kişiye, bunu daha sonra yapabileceğini düşündürerek o hayrı yapmasına engel olmaya çalışır. Allah insanı şüphesiz zorlukla da denemektedir. Zorluk, baskı ve sıkıntının yaşandığı zamanlarda insanların gösterdikleri tavırlar çok önemlidir. Nitekim Peygamberimiz döneminde sürekli onun yanında yer alan ve onunla birlikte savaşa çıkan müminlerden bazıları savaşın kızıştığı zor zamanlarda gaflete kapılabilmişlerdir. Allah bu tür yanılgılar sebebiyle anlık gaflete düşen müminleri tevbe etmeleri halinde bağışlayacağını Kur'an'da müjdelemiştir. Tevbe, hata yapan mümine tanınan çok büyük bir imkandır. Nitekim Kur'an'da savaştan geri kalan üç müminin yaşadıkları pişmanlık ve Allah'ın onları bağışlaması anlatılmaktadır. Hata yapınca her şeyi kaybettim. Bu durumu düzeltmem, telafi etmem imkansız şeklinde bir ümitsizliğe kapılmak da şeytanın gaflete düşürmek için verdiği vesveselerden biridir. Ancak mümin, bu tür düşüncelerin şeytanın vesvesesi olduğunu bilir ve bu vesveselere kulak vermez. Hemen Allah'a yönelir, tevbe ederek gaflete düşmeden Allah'a sığınır. Müminler, kendilerini gaflete sürükleyecek boş kuruntulardan Allah'a sığınarak ve her an Allah'ı anarak sakınırlar. Ayrıca Kur'an'ı sürekli okuyup, ayetler üzerinde tefekkür ederek ve bol bol dua ederek, anlık da olsa karşılayabilecekleri gaflet tehlikesinden Allah'ın izniyle korunurlar.